Avrupa Yetim Eli Derneği dünyanın birçok yerinde yetim çocuklara yönelik yardım çalışmalarına devam ediyor. Dernek bu çerçevede yardım yapmak isteyen hayırseverlerle yardıma muhtaç olanlar arasında da köprü görevi görüyor. Almanya'nın Wiesbaden şehrindeki hayırseverlerin yardımlarını Elazığ'ın Kovancılar ilçesinde bulunan 100 yetim ve muhtaç çocuğa ulaştıran Avrupa Yetim Eli Derneği, çocuklara elbise ve ayakkabı temin ederek sevinçlerine ortak oldu.
Allah rızasını gözeten ve böyle bir hayra vesile olan Avrupa Yetim Eli'nden ve tüm çalışanlarından Allah razı olsun.
Avrupa Yetim Eli Kovancılar temsilcisi Resul Yıldırım, yaptıkları yardım çalışmaları ile ilgili bilgi verdi.
Uluslararası Avrupa Yetim Eli dünyanın birçok yerinde yardım çalışmalarına devam ediyor. Wiesbaden'deki hayır sahiplerinin Avrupa Yetim Eli aracılığıyla Elazığ'ın Kovancılar ilçesinde yetim ve ihtiyaç sahibi 100 çocuğa elbise ve ayakkabı yardımında bulundular. Rabbim hayırlarını kabul etsin.
Avrupa Yetim Eli Derneği gönüllüsü olan Nihat Bakşi de Avrupa Yetim Eli Derneği'nin Elazığ'da özellikle depremde binlerce aileye yardım ettiğini ifade etti.
Bildiğimiz gibi Avrupa Yetim Eli dünyanın birçok yerinde yardımlarını ulaştırıyor, yardım etmeye devam ediyor. Elazığ'da depremde bir sürü yardım yaptı, çok yardım yaptı. Onlar aracılığıyla binlerce insanlara yardım ulaştırıldı. Herkese her bayramda, gerek Kurban Bayramı'nda fakir ve muhtaç ailelere et olsun, kurban olsun yardımında bulundular. Gerekse Ramazan aylarında fakir ve muhtaç ailelere gıda yardımında bulundular. Zaman zaman bu yardımını Türkiye'de yapıyor ki uluslararası bir kuruluştur. Dünyanın